Herkese merhabalar. Bugün yine İnka Karavan standındayız. 2024 Aralık fuarındayız.
Evet.
Karavanist fuarındayız. Merhabalar abi.
Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Nasılsın?
Nasılsın? Sağ olun, sizler nasılsınız? Hoş geldiniz.
İyi ben de abi. Yeni modeller varmış galiba İnka'da.
Evet, iki tane yeni fuara özel modelimiz var.
Geldiğimizde.
İstersen inceleyelim.
Evet. Nedir bu modelin adı abi?
Shelly 460.
460.
Bu ara segment olarak çıkardığımız 490 ve 550'den sonra bir ara model olarak yaptığımız Shelly 460. Bunun da lansmanını burada fuara özel yaptık, gerçekleştirdik. Güzel, kompakt bir ürün oldu.
Evet.
Hep bize gelen sorulardan biriydi. Ara modeliniz var mı? Ara ölçünüz var mı? İşte bunu da bir ara ölçü olarak fuara özel çıkarmış bulunduk.
Geçen sene birkaç modeliniz vardı ama bu sene biraz daha detaylı modeller olmuş. Yani kişinin ihtiyacına göre, her kullanıcının ihtiyacına göre seçebileceği.
Evet. Geçen sene sadece 550 modelimizle katılmıştık. 550 ada yataklı bir modelimizdi. Şimdi bunun yanı sıra 490 KMF ve 490 Shelly 490 FU'yu da getirdik. Bu da en çok müşteri isteği olan bir 460 ara model, dediğim gibi bu sene de bununla katılmak nasip oldu. 460'ı fuara özel bir tasarım yaptık. Fiyatını da özellikle çok yüksek tutmak istemedik. Biraz daha yarı ithal, yarı yerli ürünler kullanarak getirdik. Örnek veriyorum, işte bir ithal kapı değil, bir ithal tente değil ama işte yanında ithal camları, işte plexiglass camları ile birlikte fuara geldi. Biz beğendik. Güzel, kompakt bir model oldu. Buyurun istersen böyle bir içinden de inceleyelim. Yine girişte sol tarafta oldukça geniş bir oturma grubumuz bizi karşılıyor. Tam karşımızda mutfağımız. Üstte depolama alanlarımız oldukça fazla. Komple bu şekilde dönüyor. Depolama alanlarımız, derinliklerimiz çok güzel. Yine burada ufak tefek ihtiyaçlarımızı koyabileceğimiz alanlar yarattık. Çok ferah. Arka, yan cephelerden olmak üzere.
Şurası özellikle çok şık olmuş. Çok güzel duruyor yani bakınca malzeme açısından.
Evet, evet. Ferah duruyor. İçerisi de boğmadı diyebiliriz yani. Evet.
Karavanın içine girdiğimizden karavan gayet ferah duruyor abi. O yüzden gerçekten güzel.
Kesinlikle, kesinlikle.
Burada kontrol panelleri var.
Tabii.
Hemen şöyle ben döneyim abi.
Yine mutfakta böyle bir kombinasyonlu ocak kullandık. Bu tercihe göre değişebilir. Biz başlangıç olarak bunu tercih ettik. Yine 3 çekmeceli bu tarafta rafımız. Burada yine vazgeçilmez şişelik dediğimiz, yağdanlık dediğimiz ürünümüzü kullandık.
Evet.
Fırın ve buzdolabı. Gazlı bir fırına.
Bunlar standartta mı abi?
Bunlar standartta. Şu an bu gördüğümüz her şey standartta.
Fırında olması ilginç yani, standartta gayet bu fiyatın içinde çok iyiymiş.
Evet. Standart. Evet. Evet. Evet.
90 litre herhalde dolap abi.
Dolabımız 100 litre.
100 litre mi?
Evet, 100 litre orijinal 12 volt bir dolaptır. Bu da yine standartta. Bu modelimiz zaten bizim büyük ve küçük tüm karavanlarımızda standart olan bir buzdolabı. Bu modelde televizyonumuzu buraya aldık. Yine müşteri seçeneğine göre oturma grubuna şu şekilde izlenebiliyor. Geri dönüş yapıyoruz.
Evet. Yine burada da bir dolap var.
Tabii burada da yine bir boy dolabımız var. Oldukça ferah ve geniş. Eğer mesela örnek veriyorum, işte müşterimiz dedi ki ben bu üründe S3004 soba istiyorum mesela. Sobamızın da mevcut olacağı yer burasıdır. Soba olmadığı takdirde bu şekilde dolap olarak bıraktık. Soba olduğunda da burada soba montajını yapıyoruz.
Çok ferah bir yatak.
Gerçekten ferah bir yatak.
Çok güzel, çok kullanışlı, geniş, güzel. Yine yatağımızın üstünde depolama alanlarımız mevcut. Buralarda da. Özellikle bu tarafta büyük bir cam tercih ettik.
Bayağı da neredeyse yatağın boyu kadar bir cam var orada abi.
Evet. Evet, evet. Evet, hemen yanımız lavabo. Şu şekilde. Burada tuvalet ve lavabo kısmını birbirinden ayırdık. Bu modelimizde. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Yine burada da bayanların makyaj yapabileceği böyle bir depolama alanı olarak kullanılan altlı üstlü ev yıkımı lavabomuzun olduğu burada ufak minimal bir alan yaptık bu modelde. Çok güzel talepler aldık fuarda, öyle diyebilirim. Yani etkileşim çok fazlaydı karavana. Güzel olduğuna inanıyoruz. Tabii sizlerin vereceği fikirlerle biz uygulayacağımız daha değişiklikler olacaktır. Ürün ilk ürünümüz, İlla ki artıları eksileriyle daha sonra ufak farkındalıklar olacaktır.
Yani ben kendi görüşümü söyleyeceksem ilk girdiğim anda karavanı çok ferah buldum, çok şık buldum.
Evet. Sağ olun.
Gerçekten hani yükseltmeye gerek kalmadan bile hani bir kişinin hani yıllarca kullanabileceği bir karavan olmuş.
Evet. Kesinlikle.
Hani düzen açısından vesaire gerçekten çok güzel bir karavan. Yani fiyatlar tabii ki de değişiklik gösteriyor. Şu an fuar kampanyaları da var biliyorum ama 2024 Karavanist Fuarı'ndaki Aralık ayındaki fuardaki bu karavanın fiyatı nedir şu anda?
Evet. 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 Bu karavanın fiyatı 680 bin lira. Evet.
680.000 TL.
TL. Bunda görmüş olduğunuz her şey, fırınından, 12 volt buzdolabından, tentesinden, ithal karavan camlarından, televizyonundan, kasetli tuvaleti, su ısıtıcıları, ortam ısıtıcıları hepsi dahil.
Güneş paneli?
Tabii ki olmazsa olmazımız. Onlar zaten hiç biz o kadar alışmışız ki onları söylemiyoruz bile.
Yani,
<laughs> Evet.
evet. Yani her şey dahil. Zaten bunlar karavanın ihtiyaçları.
Evet.
Bunları da almak neredeyse zorundasınız diyebiliriz yani.
Evet. Tabii tabii. Tabii.
Teşekkür ederiz Koray abi tanıtım için.
Sağ olun. Biz teşekkür ederiz. Ayağına sağlık.
Sağ olun.
Sağ olun. Hoşça kalın.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Sağ olun.